Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlere karşınızdayım Mod Ders serisinin ikinci bölümüyle. Arkadaşlar ilk bölüm ne yapmıştık? Bunların indirmelerini göstermiştim. Şimdi bunları indirip kuracağız. Evet arkadaşlar, Morse editörü indirdik. Evet, şimdi Tweak MB indiriyoruz. Bunların nasıl mod seçildiğini falan da göstereceğim. Böyle hepsini göstereyim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar büyük ihtimal bu bölümde de çok bir modla bir şey göstermem arkadaşlar. Yine bunların kurulumlarıyla falan ilgilenirim. Belki gösteririm arkadaşlar videoyu uzun yaparsam. Paint.net şu an internet bir yavaşladı niyeyse. Paint.net insin, geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sırada Wings 3D indirmesine geldi. Buradan indirmeye tıklayıp buradan seçiyoruz arkadaşlar. Windows 64 bit'e tıklayacağım. Evet, direkt link diyeceğim. Ve o inmeye başlayacak. Evet, inmeye başladı arkadaşlar. O inerken arkadaşlar biz de bunların kurulumlarına geçelim. Evet, Paint.net'i böyle klasörlerden çıkarıyoruz. Bunlar da aynı. Arkadaşlar ben söyleyeyim size, Tweak MB'yi ben kullanmıyorum çok. Ama modunuzu güzelleştirmek için gereken bir mod şey. Neler var içinde? Mesela şey var. Köylerden asker alacağınız şeyleri ayarlıyorsunuz, miktarı falan. Ondan sonra sığırlar falan sizi takip ediyor, onu yapabiliyorsunuz. Onu da ama ben yine de videosunu çekeceğim. Saç eklemeye kadar olacak arkadaşlar. Seride her şeyi anlatacağım size detaylı bir şekilde. Evet, Paint.net kuruldu galiba. Şunları biz bir silelim. Evet, o kurulduysa bakalım kurulmuş mu? Evet, kurulmuş. Ha, kuruyoruz şu an. Evet, buradan İngilizce seçin arkadaşlar. Türkçe yok. En şeyi bu arkadaşlar. Anlaşılır.
Evet, bekliyoruz. Ben bitince videoyu tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şu an çok az kaldı arkadaşlar bitmesine. Evet arkadaşlar, o yüklenirken ben de Morx Editör'ü göstereyim bu arada. Morx Editör kurulması gereken bir şey yok. Direkt buna tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey diyor. Biz buradan Text Complete Files'e tıkladıkta böyle duracak. Buradan Browse deyip modumuzu seçiyoruz arkadaşlar. Ben modumu sevdim. Save Configuration diyoruz ve gördüğünüz gibi kabul ediyor. Durun arkadaşlar, şunu Accept diyoruz ve gördüğünüz gibi bu programımız böyle açıldı. Bunu kapatalım. Evet arkadaşlar, bu da bitmiş. Buradaki tiki kaldırayım ben, çalışmasını şu an istemiyorum. Evet, Morx da bitti arkadaşlar. Paint'ini gösterdim. TweakMB'ye gelelim. Bunu uzun zamandır kullanmıyorum. Ben de unutmuş olabilirim ama bakalım hatırlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan Load Module Warband diyoruz. Böyle bir sürümünüz kaçsa buradan seçin. Ben 158 seçiyorum ve buradan modunuzu seçiyorsunuz tekrardan. Burada gördüğünüz gibi bir yüklenme ekranı çıkıyor. Burada bekleyin arkadaşlar. Yüklüyor. Bunu da detaylı bir şekilde anlatacağım ben size zaten. Bir kurulsun. En sonunda Wings 3'te kılıç yapma, zırh yapma, kask yapma, kalkan yapma programı. Her şey var onda, saç bile yapılıyor. Evet arkadaşlar, böyle olursa close deyin, bitmiştir. Mesela arkadaşlar bir şey göstereyim. Buna tik koyup da Save Changes derseniz artık modunuzda sığırlar sizi takip edebilecek. Mesela bir sürü şey böyle arkadaşlar. Arenada ne kadar para kazandığını falan. Bunların hepsini detaylı bir şekilde ben anlatacağım. Evet, burayı da kapatalım. Ve en son Wings programı 3'te. Bunda hata alanlar olmuş. Nerede hata aldılar bilmiyorum. Şimdi göreceğiz. Bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle olacak arkadaşlar. Next diyoruz. Next diyoruz. Yine install diyoruz ve gördüğünüz gibi yükleniyor arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Digital Sun V1'in senaryosu full'den değişti. Evet arkadaşlar, böyle bir şey isterse yazılımınız eksiktir. Böyle tik koyup install deyin. Bunun bir zararı olmaz, yararı olur. Açılmayan oyunların için bile yardım eder. Evet arkadaşlar, şimdi ben videoyu durduruyorum. Yüklenince geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim tekrardan. Böyle setup successful deyince doğru olmuş olacak. Close diyoruz ve kurulum devam ediyor. Burada kurduğu dosyalar falan gösteriyor, uzantıları. Bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, completed deyince aşağıda da yazdı gördüğünüz gibi. Close'a tıklıyoruz. Evet, Wings 3'te açıldı. Açayım hatta göstereyim size de. Evet, hiçbir sıkıntı yok gördüğünüz üzere. Hiçbir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, böyle Wings'ten neler yapılır bunu da göstereceğim size. Kılıç yapımını falan her şekilde detaylı bir şekilde anlatacağım. Şöyle yapalım mesela. Şöyle uzat. Buradan işte her şey yapılıyor arkadaşlar. Bunu kapatalım. Evet arkadaşlar, bu arada Wings'ten diyorsunuz ki abi Wings'ten yapıyorum ama oyuna nasıl falan ekleyeceğim onu da bilmiyorum. Kimse anlatmıyor. Arkadaşlar onu da anlatacağım. Çünkü gerçekten önemli bir şey. Ben de Wings'ten bir sürü şey yapıyordum ama nasıl yapıldığını bilmediğim için ben de hiç yapamıyordum. Onu da göstereceğim size arkadaşlar. Diğer videoda onu gösterebilirim belki. Evet arkadaşlar, bakalım modla ilgili bir iki şey göstereyim istiyorsanız. Evet arkadaşlar, language'i bugün göstereyim bu bölümde. Şimdi arkadaşlar TR'yi seçiyoruz biz, Türkçe. Burada durun arkadaşlar, ben şunları şöyle bir özellikten neyle açacağını seçeyim. Bilgisayara format attım arkadaşlar, ondan dolayı Mount And Blade bile gitti. Şu an bende yok. Daha indireceğim, indirmedim. Neyse geçelim. Şimdi arkadaşlar Dialogues seçeneği Eğer İngilizceniz iyiyse diyalog konuşma falan demek işte, diyalog adı üstünde. Buradan diyalogları falan değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Mesela Tanrı seni korusun diyor. Pekala bu konuyu unutalım o zaman falan. Her şey var arkadaşlar burada. Ben bunu detaylı bir şekilde anlatırım, istiyorsanız aşağıya yazın. Şimdi Factions'a gelelim. Bunlar arkadaşlar devletler var burada. Anadolu, Moğol, Şanlı Beyler. Bunun adını Şanlı Beyler değil de Türkmenler yapsak arkadaşlar. Çıkıp kaydet desek artık oyuna girdiğimizde krallığın adı orada değişecek arkadaşlar. Bu game menüsü oyun başladığında, yeni oyun başladı dediğinizde çıkan sorular falan arkadaşlar. Bakın burada tabaşta bir şey yazıyor. Ben bunu değiştirmeyi unutmuşum. Tabaşta bakalım hemen size de gösterim olsun. Böyle yazarsanız arkadaşlar başlangıçta şey arkadaşlar bu hoş geldiniz diyor. Siz devam diyorsunuz. Kime hizmet ediyorsun diye devletleri seçiyorsun burada. Evet bakalım en iyi becerim falan her şey buradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada arena kapısı, şehre gittiğimizde o tarafa gidince yazıyor arkadaşlar. Bu hanlı pazara giriyorsun. Gizli bir yer, ben onu daha yapmadım. V2'de sunacağım size. Para yetersiz diyor mesela, buraya ne yazarsınız? Yetersiz bakiye. Her şey yazarsınız yani. Maalesef paran yok. Evet şimdi böyle üstü açık göstereyim size. Ben bunu detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Game Screens'te işte arkadaşlar savaş esnasındaki yazılar falan. Hints yazıyor. Bu hints de arkadaşlar oyun başlarken ipuçları veriyor. Oraya istediğiniz yazarsınız. Bu şey arkadaşlar notlardan yardıma falan girdiğinizde bunu gösteriyor. Burada itemlerin adı arkadaşlar bunlar. Ama maalesef yeni bir item eklediğinizde burada adı çıkmıyor. Siz orada itemin adı otomatikmen alıyor. Bunda kırık kalkan, hasarlı giysi falan oluyor arkadaşlar o. Bu da köylerin, kalelerin ismi arkadaşlar. Mesela burada Kayobas Town 10'du. Hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar Kayobas mesela. Böyle Kayobas'ı değil de Kayıbeyliği, her şey yapabilirsiniz. Burada Party Template arkadaşlar. Yoldaki haritadaki tüm insanlar, işte Moğollar diyor. Deniz korsanları.
Bu quest arkadaşlar misafir, bu şey arkadaşlar. Online'da çevrim içi oynadığınızda çok oyunculu. Arkadaşlar bu da oyunun kuralları falan, burada onu anlatıyor. Skills'te ise oyun içi ticaret falan arkadaşlar, yeteneklerinizi gösteriyorsunuz. Bu da karakter seçiminin yanında sağ tarafta burun her şeyi soruyordu arkadaşlar. Onların yazıları. Troops'a gelelim arkadaşlar. Troops en önemli şeylerden biri. Oyundaki askerler, insanların adını falan hep veriyorsunuz arkadaşlar. Mesela gördüğünüz gibi şuradan Artuk Bey'i bulalım mesela arkadaşlar. Evet, Kingdom 3 Lord diyor. 3. Krallığın Lord'u Artuk Bey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O iyiydi arkadaşlar. Neydi bu? Arkadaşlar bu da oyundaki itemler ama kullanamadım. Sandık gibi, başka bir şey gibi itemlerin adı arkadaşlar. Tabii bunu ben detaylı bir şekilde anlatacağım. Gerekirse diğer bölümden dille ilgili olur. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Serinin devamı için yine 30 like bekliyorum sizden arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay Yusuf Özer. İyi günler diler.